Oh, içelim ya. Oh oh oh. Nail abi ya ne yet? Ya sen ne güzel şey lan.
Lan yanaştırmadık biraz yanaştır yanaştır.
Ya dur başım dokunma gıdıklanayım ya. Ya dokunma gıdıklanayım diyeyim ya.
Ben sana dedim oğlum.
Tamam dedin de biz böyle eğlenceye daldık. Ağamı unuttuk gitti.
Ya o da belki eğlenir bir yerde, ne biliyorsun?
Ben bilmeyeyim valla.
<laughs> Konuşurum ya.
Ağamı görünce sen konuşursun artık. <laughs>
<laughs>
Ulan yeni bir rakı getir bakayım hadi. Koş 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 hadi.
Yok yok biz fazla içmeyeceğiz.
Olur mu öyle şey canım?
Ya Nail abi biz de o kadar içemeyiz ya.
Bu şişe bitecek yoksa arkamızdan ağlar. Ha, cinayet ulan.
Ya o zaman içerim içerim Nail abi ya.
<laughs> Hadi yürü.
Oh. Oğlum helal be kurban, helal be.
Buyur abi.
Ne lan? Bunlar ne lan?
Ablanın başına dökeceksin abi, ablanın başına.
Yok ya. Ala.
Buyur abi sen de dök.
Oh. Allah. Lan dur lan, dur oğlum lan. Bak bak bak.
Oo Osman abi hoş geldin. Bu ne sürpriz.
Sürpriz mi? Ulan tas kebabı. Sen telefonla arayıp çağırmadın mı bizi bugün buraya?
Aa doğru ya. <laughs>
Bana bak Nail. Başka yerlere sözüm vardı. Sırf sen telefonda beni heyecanlandırdın diye kalkıp buraya geldim. Bunlar da fasafiso çıkarsa keserim kıçını, haberin olsun.
Aman abi aman, bunlar var ya bunlar. Cinayet cinayet. Bir görsen.
Bunlar mı? Ne lan, grup falan mı çıkaracaksın karşımıza? Diskocu muyuz lan biz?
Estağfurullah, Allah korusun abi, ne demek? Sen pavyoncular kralısın. Abi bunlar var ya ikili. Bir görsen var ya üf üf, hem yanıklar hem komikler abi.
Oğlum cennete düştüm lan.
Bir görsen var ya sırf gülmekten gebereceksin abi. Aa, niye ayakta duruyoruz ki? Şöyle ön tarafa doğru geçelim abiciğim, buyur buyur yenge buyur.
Hadi geç.
Abi gör bak bunlar var ya patlama yapacak, cinayet yapacak abi, göreceksin, çok eğleneceğiz. <laughs> Şöyle otur abiciğim buyur. <laughs> Hadi oğlum hesabı götürün hadi hadi.
Tamam.
Şişirebildiğiniz kadar da şişirin, tamam mı?
Olur abi.
<laughs>
Bu ne ya?
Hadi siz kaybolun. Hadi. Hadi.
Oğlum bir şey getirdi ya. Nereye gidiyor lan bunlar? Güllü nereye gidiyorsun kız? Oğlum nereye gidiyor bunlar?
Bu ne kardeş?
Hesap.
Hesap mı?
Birazdan kasayı kapatacağız da daha önce alalım dedik.
Ama bizde hiç para yok ki.
Yok mu?
He yok. Hem biz Nail abinin misafirleriyiz oğlum. <laughs>
<laughs> Karıştırdın sen. Nail abi bul. Bak abi burada. Ona götür hesabı ya.
Tamam tamam boş ver.
<laughs> Ulan ya. Gel gel. Nail abi.
Abi senin misafirin olduklarını söylüyorlar.
Oğlum kaç para gelmiş şu hesap merak et. Aç da bakayım.
Hesabı ödemiyorlar abi.
Yapma ya. Tamam hallederim.
Ha? Oha.
Bir şey mi vardı çocuklar?
Ya senin bu adamlar bizden hesap istiyorlar Nail abi.
İçecekler tabii. <laughs> O kadar yediniz içtiniz.
Ya olur mu Nail abi ya? Sen davet etmedin bizi buraya yiyelim içelim eğlenelim diye ya.
Siz de yediniz içtiniz. Şimdi de parasını ödeyeceksiniz kardeşim. Sakın kimseye söylemeyin ama son iki gelen karı var ya, onlar benden ha.
Ya iyi de bizde hiç para yok ki.
Üstünüzde yok yani.
Yok. Hiçbir yerimizde yok. Zaten o kağıtta yazan hesap biz hayatımız boyunca o kadar parayı bir arada görmedik.
O zaman yandınız.
Ha?
Cinayet.
Cinayet mi?
Yani ben affetsem de patron affetmez.
Belki affeder ben Nail abi.
Hiç mi affetmez?
Affetmez. Ben sana dedim.
Ne dedin lan? Ne dedin?
Oh ah. Oğlum bu kadar yersen hesap gelir ödeyemeyiz dedim.
Osman abi bak bak bak. Bak.
Ne zaman dedin lan?
Oğlum şimdi var ya
Ne zaman dedin?
Ya gelin oğlum, gelin gelin bakın.
seni ulan ulan kafam ya. Ah, ah.
Sizinle ilgili aklıma çok güzel bir fikir geldi vallahi.
Fikir mi geldi?
Burada çalışırsanız bu parayı kazanır ödersiniz.
Çalışarak mı?
He, yoksa patron ikinizi bir dövdürür, bir dövdürür. Cinayet yani.
Dövdürür.
Dövdürür.
<laughs>
Ya Nail abi biz ne yapacağız burada ya?
Bulaşık neyin yıkayacağız herhalde?
Yok oğlum yok. Çok güzel fikirler var sizin için kafamda. Gelin bakayım gelin yürüyün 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 oğlum yürüyün.
Ya Nail abi nereye gidiyoruz ya? Allah Allah.
Cinayet ulan cinayet.
Tamamdır. Cem beni duyuyor musun?
Duyuyorum Memoli.
Ne yapıyorsun? Konumunu aldın mı?
Aldım ama biraz daha bekleyelim, mesafe açılsın.
Biz konumumuzu alalım mı?
Uygundur Memoli. Alın.
Tamam, biz burada senden haber bekliyoruz.
Tamam. Şef ya, keşke Memoli de sakallarını kesip bana katılsaydı. Hem öyle daha inandırıcı olmaz mıydı?
Olur mu oğlum, sen demiyor musun hep benim bacaklarım leylek gibi diye? Sen onun için çok daha alımlı, çekici oluyorsun.
Memoli, bak şimdi gelirsem oraya hangimiz daha alımlı, daha çekici göstereceğim sana.
Tamam kesin. Cem, çevrede hareket var mı?
Yok şef, hiç kimse görünmüyor. Ama acayip bir ıssızlık var burada ya. Yani sizin burada olduğunuzu bilmesem çoktan kaçıp gitmiştim.
Ne oldu?
Ne oldu Cem?
Kedi geçti şef.
Ne renkti peki?
Ne renkti?
Kedi ne renkti oğlum?
Ha, beyaz. Üstünde siyah benekleri var galiba.
İyi iyi, kara kedi değilmiş. Benekli kedi de kara kedinin aksine Murat demektir. Mutluluk, sevgi demektir.
Doğru mu söylüyorsun baba?
Tabii ki doğru söylüyorum. Hatta bir inanışa göre benekli kedi geçince bir adamın önünden 40 gün içinde bütün istedikleri olurmuş derler.
Pis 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 pis. Gel, gel. Pis pis. Gel. Pis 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 pis.
Cem, Cem. Tamam bırak. Uyuma ona. Seninle kafa buluyor Memoli.
Ne? Kafam buluyor.
Cem sen ormanın içlerine doğru ilerle. Biz arkandan izliyoruz, merak etme.
Tamam Başak.
Aynı yıldızlar gibisin Sinan. Seni görmesem de hep orada olduğunu, hep beni izlediğini biliyorum. Yaşadığını bilmek bana yetiyor inan. Bekliyorum. Çıkıp geleceğin, tekrar elimi tutacağın günü bekliyorum. Ama ne olur, ne olur artık daha fazla bekletme. Hadi çık gel. Çık gel Sinan. Çık gel. Yoruldum beklemekten.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler. Aşkım.
İyi geceler.
Şef, burası çok korkunç görünüyor ya.
Merak etme Cem, çok yakınındayız. Tahminen 300-400 metre arkandayız.
Hiç kimseyi görebiliyor musun Cem?
Burada kimse yok.
Ben dedim size burada kimse yok. Boşuna geldik buraya. Buraya boşuna geldik. Birkaç gün sonra yeniden geliriz.
Olmaz şef, olmaz. Ya birkaç gün içinde bir kurban daha çıkarsa?
Memoli haklı şef. Burada son 6 ay içinde tam 6 tecavüz yaşanmış ve adamlar muhakkak buralarda olmalı.
Bir saat daha kalıp gidiyoruz.
Yalnız bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Kızlara söyleyin telsizlerini kapatsınlar.
Ne?
Ya kapatsınlar dedim ya.
Başak kapatın telsizinizi. Kapattılar Cem.
Emin misin?
Eminim oğlum, kapattılar.
Ya baba benim çok çişim geldi, ne yapacağım ya? Kim güldü orada?
Kimse gülmedi, gülmedi kimse.
Kızlar telsizlerini kapatmadılar değil mi?
Ya Cem oğlum, insanın çişini yapması çok ayıp bir şey mi yani?
Söz konusu olan seven ve hassas kalpler olunca öyle oluyor değil mi Cem?
Ben vazgeçiyorum abicim. Gelip önce Memoli'nin boynunu koparacağım. Ondan sonra da istifa edeceğim.
Tamam tamam oğlum, bir ağaç dibine yap işte.
Ne?
Ya kaldır eteğini yap işte. Ay insan böyle bir laf söyleyince bir acayip oluyor ya. Neyse ilerleyelim.
Kaldır eteğini yapmış. Ya düştüğümüz şu hale bak ya.
Bu ne ya?
Uçak geçiyor. Burası havaalanına çok yakın ya. Cem, uçak geçerken 5-10 saniye seninle bağlantıyı kesebiliriz, haberin olsun.
Anlaşıldı.
Allah kahretsin, telsiz gitti.
Çabuk geçme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.